Evet arkadaşlar, bugün sizlerle burun çizmeyi öğreneceğiz. Ee, arkadaşlar çoğu kişi şey istiyor. Burun çizimlerini yanlış yaptığı için, hani geometri kullanmadığı için şey oluyor. Yanlış çiziyor ve portresi kötü oluyor. Mesela kulağı güzel çiziyor. Gözü güzel çiziyor. Dudağı güzel çiziyor. Saçı güzel çiziyor. Her şey güzel çiziyor ama bir tek burnu güzel çizmiyor ve kötüleşiyor. Arkadaşlar şimdi sağ sol yan falan ee, öyle bakışlardan nasıl çi- nasıl çizildiğini göstereceğim size. Arkadaşlar önce normalden başlayayım. Arkadaşlar bekleyin. Şöyle bir daire atıyoruz. Arkadaşlar bu düzgün atım. Arkadaşlar böyle de yapıyoruz. Hı. Yok arkadaşlar bekleyin, bekleyin. Geliyoruz. Şu çok bastırmadan hafifçe. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da şöyle bekleyin. Şöyle küçük minik daireler. Arkadaşlar bu böyle olduktan sonra zaten otomatik oluyor. Ee, arkadaşlar yavaş yavaş bastırın. Bastırmayın da arkadaşlar, yavaş yavaş yapın. O yüzden ki olsun hani. Bastırarak yaparsanız silmem milme öbürleri de gider, kafanız karışır. Şimdi bakın. Ben biraz sert yaptım ki siz görebilin diye. Arkadaşlar şuradan bir tane çizgi çektik bakın. Şöyle. Kamera tam görünüyor mu bilmiyorum ama. Bilmiyorum artık. Arkadaşlar e, sağda çekiyoruz. Sağda solda şöyle bir tane çizgi çekiyoruz arkadaşlar. Bekleyin. Hı. Arkadaşlar şimdi bakın. Buradan başlıyor. Şöyle gidiyor. Bu içinde doldurmuş. Bakın. Videoda gözüksün, bekleyin, gölgem gözüküyor. Arkadaşlar düzgün gözükmüyor galiba. Bekleyin. Gözükecek. Heh. Arkadaşlar şimdi gözüküyor. Arkadaşlar sonra bu böyle. Arkadaşlar düz bakış bu, düz. Normal böyle insan sana doğru bakınca nasıl mı gözüküyor? Öyle. Öyle çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Sizin için hani hafif attım. Arkadaşlar görebiliyorsunuz zaten. Şöyle. Arkadaşlar çoğu kişi bunu böyle izler. Şöyle geçer yani. Arkadaşlar bakın. Şuna da silin tabii arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş.
Bakın tam gözüküyor mu? Anlamadım. İşte şuna da biraz şöyle pımsı verin. Yavaşça birazcık yapın. Hı, gördünüz. Çok iyi oluyor işte. Arkadaşlar çoğu kişi şunu merak ediyor arkadaş. Tam burasına çizerler dudağı ama şurayı değil. Ee, arkadaşlar şurayı çizebilirsin. Şuraya şöyle bir şeyler ekleniyor ama ben eklemiyorum arkadaşlar. Değişik oluyor. Ön bakış bu. Bakın yazayım da altına. Üstüne yazacağım hatta. Bakış. Tamam. Gördünüz arkadaşlar. Ee, sağ bakış. Sağdan bakınca bekleyin. Sağdan bakınca şöyle gözüküyor arkadaşlar. Şuradan bir tane şey attık. Hatta bekleyin şurayı yapmayayım şurayı. Gördünüz. Çizgi de çekeyim. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu böyle olur. Şöyle bir tane çizgi çekersiniz. Sonra da arkadaşlar yani nasıl anlatayım? İşte şöyle olur. Şöyle olur. Şöyle olur. Bu da zaten böyle şöyle dudak çizilir. Ama daha düzgün çizerler. Göz gibi gözüküyor ama şunları bir sileyim arkadaşlar. Hı. Pardon kameraya vurdum. Oldu bence. Daha ne yapayım arkadaş? Ben de böyle biliyorum. Bence böyle olmalı. Bu da zaten böyle. İnsan gözü çiziliyor işte şöyle. Çiziliyor işte. Bekleyin sileyim. Kafanıza bakın. Bekleyin sağ bakış yazayım. Bakış. Sağ bakış. Arkadaşlar böyle çizgi çektik. Biraz aşağı indirdim kamerayı. Sabitledim. Hatta yok biraz daha da getireyim. Hı. Şöyle biraz bekle. Ayarladım. Şimdi buradan da bir çizgi çektik. Arkadaşlar burayı da e, sağ bakış, sol bakış. Sol bakış.
Arkadaşlar burası yok. Sağ bakış, sol bakış, ön bakış, arka bakış yok arkadaşlar. Arkada zaten saç saçı görüyoruz arkadaşlar. Şimdi onun da tersi olacak. Ee, şöyle arkadaşlar her şeyi ters yapıyorsunuz. Al bu. Pardon pardon böyle değil. Yok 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 ben yanlış anladım. Arkadaşlar sol bakış. He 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 he. Arkadaşlar sol bakışta aynı değil. Değil arkadaşlar. Bekleyin bekleyin tam olmadı ya. Sıçtık içine. Arkadaşlar. Geldi işte şöyle. Şöyle yapın arkadaşlar. Hani çok değer vermeye de gerek yok. Şu şöyle işte. Vesaire vesaire gidiyor şöyle. Arkadaşlar şöyle gidiyor işte. Bu da şöyle arkadaşlar. Anlamadınız değil mi? Arkadaşlar bakın. Şu şöyle olur. Buraya da göz çizilir. İşte arkadaşlar. Göz çiziliyor oraya da. Bu böyle oldu. Yani oraya da göz çizilir. Dudak biraz büyük oldu ama arkadaşlar. Bekle bekle. Şöyle oldu arkadaşlar. Tam olmadı ama arkadaşlar siz daha özen vererek yaparsanız, daha böyle mümkün olacak şekilde yaparsanız, belki ben bir mümkün olacak şekilde yapayım. Bekleyin, soldasın şimdi. Sol. Hı, bak şimdi. Lan. Komik oldu biraz. Şöyle oldu işte. Arkadaşlar çok özen vermiyorum. Şöyle oldu işte. Şöyle işte olur arkadaşlar ya. Bu kadar. Arkadaşlar ben yamuk çizdim. Saçma çizdim. İnşallah iyi anlatabilirim. Yok, iyi anlatamadım. Bakın arkadaşlar. Şöyle.
Şu da şöyle. Arkadaşlar bu böyle. Neyi? Ben yanlış yaptım ama bir şey yaptım. He, he, yanlış yapmadım. Üf, arkadaşlar şöyle oluyor. Şöyle. Hı. Tam böyle tam. Olmadı sizce. Şöyle olur. Şöyle de göz çizilir. Öyle gider arkadaşlar. Mesela şöyle. Şöyle diyelim, öyle gidelim. Ee, İnşallah düzgün anlatabilmişimdir. Galiba düzgün anlatamadım ama arkadaşlar bekleyin. Bay bay. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz yüzde bilmem kaç kullanıcılar hiç abone olmuyor arkadaşlar. Abone olun işte. Üstü bir tuşa basmak. Hadi bay bay.